Şu günlerde en çok cevabı merak edilen soru, senin de belirttiğin gibi 2022 yılında asgari ücret ne kadar olacak? Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasını bekliyoruz ama öncesinde elbette bazı beklentiler var. Son durum ne? Nasıl bir çalışma izleniyor? Buna ilişkinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Plan Bütçe Komisyonu'nda geçtiğimiz dakikalarda bir açıklama yaptı. Aslında kamuoyunun beklentisi ne yönde? Bunu tespit etmek için bir araştırma yaptıklarını ifade etti. Yaklaşık 2500 muhtelif sektörde çalışan işçi, işveren, yöneticiler, esnaf ve başka mesleklerden insanları da kapsayan bir araştırma yapıldığını söyledi ve dediğimiz gibi bu bizim için bir kamuoyu beklentisini de gösterme şeklinde çalışma olacak ifadesini kullandı. Vedat Bilgin ve altını çizdi, bazı ifadeler vardı. Hesaplarımızı yaparak işçilerimizi koruyacak asgari ücret meselesini gündemden çıkaracak bazı rahatlamalar sağlayacağını şimdiden söyleyebilirim dedi Vedat Bilgin ve dediğimiz gibi enflasyon karşısında emeği koruyacak asgari ücret seviyesinin belirlenmesi gerektiği düşüncesiyle hareket ettiklerini ifade etti. Açıklamaları bu şekildeydi. Enflasyona karşı işçilerin ezilmeyeceğini vurguladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin diyelim özetle ve sözü yeniden size bırakalım.